Az önce yetmiş kişi bu adamı neden izliyor demiş, demişti birisi. Şu an yüz on altı kişi oldu anlık. <laughs> Harbiden şu anda yaklaşık yüz kişi beni neden seyrediyor ya? Soruyorum chat'tekilere. Hani az önce birisi sordu ya. yetmiş kişi neden seyrediyor bu, bu yayın dedi ya. Ben chat'tekilere soruyorum. A S R Hoti merhabalar. Chat'tekiler beni neden seyrediyor? Neden, neden iz-, izliyorsunuz bu yayını? Muhabbetin güzel demiş. G S eyvallah. Aleykümselam Erçevik. Halil aleykümselam. Seviliyorsun abi demiş. İbrahim Efe. Sağ ol kardeş. Ünlüsün, kralsın, Beşiktaşlısın ondan demiş. İbrahim Demirel eyvallah. Keyfimiz istiyor demiş. Güzel cevap. Ben olsam böyle bir cevap verirdim bak. Tam benim gibi. Ravzanur Özdamar. Aynı benim cevabım ya. Can-, keyfimiz is-, istiyor. Dursunov sen kralsın demiş. Arkadaşlar bu yayın, yayın neden seyrediyorsunuz? Çok merak ediyorum. A S R Hoti okuduk ya adını. Bir dakika ne demiş o? Abi aşağıdaki G S'li adamın yayını on kişiydi demiş. Kim o? <clears throat> Aşağıdaki G S'li nasıl oluyor ya? Aşağıdaki ne? Fırat S A demiş. Aleykümselam. Ünlüsün o yüzden. Ünlü müyüm ben ya? Haberim yok. Ben ne zaman ünlendim? Yo, ünlü değilim ben. Ben ünlü değilim. Bence. <coughs> Ünlü olduğumu düşünmüyorum. Adımı oku lütfen demiş. Nas Hoti. Ulan o isimler nasıl isimler lan? İçeriğin kaliteli demiş. Oley. İbrahim Efe Karasu eyvallah. Fenerbahçe eler bence ya. Emrah Korkmaz. Fenerbahçe'nin eleyeceğini düşünüyorum ben Galatasaray'ı. Galatasaray artık darbeyi yedi. Beşiktaş'tan darbe yedi Galatasaray. Dursunov çok sağ ol. Kosova'da yaşıyorsun. Hmm. Rusları izle-, izledikten sonra sonunda Türkiye'de biri çıktı. Sema. Çok sağ ol. Ben de Rusça konuşabilirim. <laughs> Az bir şey. Privet, как дела. Abi Galatasaray gündemi diye bir kanal. Ha, on beş kişi mi izliyormuş? Galatasaray gündemi. Hakikaten benim yayınlarım neden yükseldi ya? YouTube, YouTube'da ara ara izleniyordum da. Son birkaç gündür yayınlarım bayağı yükseldi. Herhalde hmm, Aysima selamlar. Eyvallah komik video falan eyvallah. Raf, Rafa Silva'yı devler neden almadı demiş. Beşiktaş aldı işte büyük dev. Abi Almanya'dan izliyorum bir gün gel misafirim ol. Eyvallah İbrahim Demirel. İnşallah. Nas Hoti. Selamlar. Ya işte büyük kulübe geldi Rafa Silva. Selamünaleyküm. Yaşıyor mu abi demiş. Quaresma geri mi dönsün? A S R Hoti selamlar. Çay var. <laughs> Abi kalp yap demiş. Ya iki dakikalık iki dakikacık çay almaya gittim mutfağa. Abi yaşıyor mu? İki, iki dakikacık çay aldım ya alt üstü. Münevver selamlar. Sinan ka- kalp yaptım ya işte bak. Burdur. Eyvallah. Revan merhabalar. Abi evet. Yakar. Hakikaten bardak yakıyor. Bardak yakıyor demiş ya. Harbiden yakıyor ha sıcak. Elim yandı. Abi kanalımız gündem oldu diyor.
Sin City değiliz. Sin City değiliz. Sin City değiliz. Bu, burası Türkiye. Anlamıyorsa bile atacağım hep diz. Esefle kınayın. Bu arada dostum. Parlamento değil onun adı meclis. Şehrim ülkemin en batı yakası Allah'ı gibidir ve tektir atası. Bursa bardağı ne alaka? Oğlum Bursa'da yaşıyorum. Ben Beşiktaşlıyım ama Bursa'da yaşıyorum. Mistik bardak. Neresi mistik ya? Altı üstü Bursaspor. Mert Kolsuz mu? Hoş geldin. Abi kalp yap. Bu YouTube'dakiler de genelde kalp yapmamı istiyor ya. Niye öyle? TikTok'ta böyle yok ha. Kalp yap diyen pek yok. Bu arada var ya, YouTube'dakiler beni daha çok seviyor ha. Kosova'yı seviyor musun? Seviyorum. Halil seni ilgilendiriyor mu? Halil. Seni ilgilendiriyor mu? Beşiktaş bardağı veya Bursaspor bardağı. Seni ilgilendiriyor mu? Gönder de kullanalım Halil. Halil kargo ile gönder kullanayım. Allah Allah. Göndereceğim mi? Abi bu karizmatik adam B C K'li olamaz demiş. G S'liler havladı az önce mi? Nerede? Reis kızdı. Tayyip Erdoğan mı kızdı reis derken? Reis Tay Tayyip Erdoğan mı kızdı? Ben bir ank anket yapayım. Ben bir anket yapmak istiyorum. <coughs> Bir dakika. Bir, ben e, chat'tekilerden bir anket yapmak istiyorum. E, Galatasaraylılar chat'e G, G S yazsın ama bir kere bak iki, iki kere yazmak yok. Bak iki, iki kere yazmak yok. Galatasaraylılar G S yazsın. Fenerbahçeliler F B yazsın. Beşiktaşlılar B C K. Trabzonsporlar T S. Başka takım varsa onu da yazabilirsiniz. Ama birer kere yazın, tamam mı? Birer kere. Osman iki defa yazıyorsun bak. <laughs> Oylar geçersiz. İki, de, iki defa yap. <laughs> Ya Osman iki defa yazıyorsun. İki defa yazanların geçersiz oyları. Geçersizdir. Abi senin yayında bile G S'li var. Galatasaraylılar beni çok seviyor ya. Galatasaraylılar bana aşık. Beni şu dünyada en çok Gal- Galatasaraylılar seviyor. Vallahi diyorum bak. TikTok'taki yayınlarıma bile genelde Galatasaraylılar geliyor. Rafa Rejma demiş. Şimdi ben anlamadım ya. Beşiktaşlı mı daha çok Galatasaraylı mı? İbrahim Demirel eyvallah.
Çay güzelmiş ya. Çayı yalnız çok güzel demlemişim ha maşallah. O zaman bir anket daha yapayım ben. Ben bir anket daha yapmak istiyorum. K S ne? Kayseri mi? Evet, ben bir anket daha yapıyorum. Çarşamba günü Fenerbahçe Galatasaray derbisinde çeyrek finali kim atlar? Yani kim tur atlar? Abi adın İsmail mi? Evet İsmail. Çarşamba günü Fenerbahçe Galatasaray derbisinde kim tur atlar sizce? G S demiş, G S demiş. Ama, ama bir kere yazın ya bence. Aynı kişi iki defa yazmasın bence. Bak rica ediyorum, beni seviyorsanız. Bak beni bu kadarcık seviyorsanız Osman. Anket yaparken bir kere yazın bak, beni bu kadar seviyorsanız. Abi seni Bursasporlu diyorlar, Galatasaraylı değil misin demiş. Şu Lazia'yı bir engelleyelim de. Oğlum boş muhabbet yapmayın lan. Boş muhabbet yapmayın oğlum. Bu anket bitsin. <laughs> Bir anket daha var. <laughs> Abi benim babamın hesabı, ben kızım demiş Aysima. Ben de erkeğim bu arada. Belli oluyor mu bilmiyorum ama. Reis sinirlendi. Recep Tayyip Erdoğan mı sinirlendi? İbrahim Demirel. Tamam abi demiş. Yes demiş. Tamam, diğer anketi soruyorum. Beşiktaş Göztepe maçında kim tur atlar? Beşiktaş Göztepe maçında kim tur atlar? Hatta anket devam ederken ben sorularımı sorayım dur. Siz istediğiniz cevabı verin. Beşiktaş Göztepe maçında kim tur atlar? Bir de Trabzonspor Bodrumspor maçında kim tur atlar? Trabzonspor Bodrumspor maçında kim tur atlar? Bir de şey, İskenderun kimle oynuyordu? Unuttum ya. İskenderun maçını maçındaki e, şeyi kim tur atlar? İskenderun. Bodrumspor e, evet Trabzon'la oynuyor. İskenderun kimle oynuyordu ya? Unuttum. İskenderun Konya ile mi oynuyor? Ha, Konya. Peki Süper Lig'de kim şampiyon olur? Sorularımı arda arda sorayım. Genelde chatte bana soru soruyorlardı. Bugün ben chat'tekilere soru soruyorum. <laughs> Artık siz bana so- soru sormadan ben size sorayım. Süper Lig'de kim şampiyon olur?
Fener demiş, Galatasaray, <laughs> B C K, Münevver, B C K, Beşiktaş mı şampiyon olur? Türkiye Kupası'nı kim alır? Hem yazın böyle şey. Türkiye Kupası'nı kim alır? Ama şey, ama parantez içinde yazın mesela Türkiye Kupası diye. Bak şöyle yazalım bak. Süper Kupayı kim alır? Mesela şu takım parantez içinde Süper Kupa. Türkiye Kupası'nı kim alır? Bunu yazalım. Bir de Süper Kupayı kimle kim oynar? Süper Lig şampiyonu kim olur? Böyle parantez içinde yazalım. Nas Hoti. Eyvallah Nas Hoti. Abi kimse yorumumu okumuyordu. Sen okuyorsun. Teşekkürler. Sağ ol. Türkiye B C K. Ha, Türkiye Kupası'nı Enes Kral demiş ki Türkiye Kupası'nı Beşiktaş alır demiş. Arkadaki duvarı göstereyim mi? Senin için. Kim sormuş onu ya? Aysima. Senin için arkadaki duvarı göstereyim kardeşim. Bak. Arka, arkadaki duvarı sormuş Aysima. Aysima senin için e, efekti kaldırdım. Nasoti eyvallah. Galiba B C K'lisin. <laughs> Abi ben seni çok sevdim. Eyvallah. A S R Hoti. Bu isimler nasıl isimler böyle ya? Aysima teşekkür etmiş. Duvar nasıldı Aysima? Abdullah abi selamünaleyküm demiş. Aleykümselam. Yenildik ama yirmi beş puan demiş. Ha, olsun. Biz namağlup ünvanınızı elinizden aldık. Namağlup olamadınız. Gözlük yakışmış demiş. Sağ ol. Oha abi arkandaki gerçek duvar değil miydi? <laughs> Değildi. Abi ben her B C K maçına gidiyorum. Helal olsun. <laughs> Ben on saattir arkandaki duvarı gerçek sandım. <laughs> Bu duvar gerçek gibi mi ya? Şey, e, arka plan gerçek gibi miydi? Bursa. Vay be. İyi bayramlar Aysima. O ne ya? Cizeket kim o? Cizeket gözlüklü hali. Kim ya o Enes Kral? Anlamıyorum ben. Ne dediğini anlamadım. Ben de İzmir demiş. Eyvallah.
Abi sizin orada yağmur yağıyor mu? Gündüz yağmış da. Kim o? Cicak Hat. Seni kardeşimle hayranlıkla izliyoruz. Eyvallah Nashoti. Abi yetmiş altı kişi izliyor demiş. Abi on iki yaşındayım. Şu ana kadar Kayserispor'un seksen gitmişimdir. seksen maçına mı? <coughs> Sizin orada yağmur yağıyor. Abi çok havalısın. Eyvallah Enes Kral. O Enes Kral, o dediğin adam kim? Cicak Hat midir nedir? Forma orijinal mi? Orijinal. Adım A S R, A S R değil. Abi G S, G S taraftarı seni daha çok izliyor. Ben sorabilir miyim? Abi G S taraftarı seni daha çok izliyor demiş ya. Gal- Galatasaraylılar niye beni çok izliyor? Ben onu sorabilir miyim? Abi çok yakışmış demiş Münevver. Eyvallah. Galatasaraylılar neden seyrediyor benim yayınımı? Fatma aleykümselam. Abi ne zaman altı yüz elli ne zaman? altı yüz elli olan ne ya? Ne altı yüz ellisi? Bir hafta değil ya. Bir yıl, bir yıl sevineceğiz Belinay. <laughs> Bir hafta değil, bir yıl. Abi ne zaman yayın yapa? Canım ne zaman isterse. <laughs> Zaman belli değil. Karışık. Senin Messi fot-, fotan mı? Messi foton. Görmedim ki. Abi ben Karadenizliyim. Sen nerelisin demiş. Ben Bursa. Namağlup tek takımsınız, korudunuz. Fenerbahçe eyvallah.
A S R Hoti demiş ki abi seni çok seviyorum demiş. Eyvallah. Abi çekirdekli yiyorsun demiş. Abi bu kadar çok sevinmek istiyorsan Mayıs'ta gel kutlamalara eğlenirsin. Tamam. Fenerbahçe'nin şamp- şampiyonluğunu kutlamaya gelirim Belinay. Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu kutlamaya gelirim. <laughs> Galatasaray şampiyon olamayacak. Galatasaray şampiyon olsun, adımı değiştireceğim. Abi Sergen'e çok benziyorsun. Eyvallah. Galatasaray bu sene şampiyon olsun, bu sezon şampiyon olsun, adımı değiştireceğim. Yemin ederim. Yaz. İsterseniz ekran kaydı alın yavrum. Ekran kaydı alabilirsiniz. Tamam. Belinay Yıldız ekran kaydı al. Hazır mı? Belinay ekran kaydı için hazırsan söyle, e, şey yapalım. Belinay hazırım de ekran kaydı için. Belinay hazır değil galiba. Sergen yayın mı açtı? Bu arada Sergen Yalçın'ın programı vardı ha, onu izlemem lazım. Az önce yayınlandı Sergen Yalçın'ın programı. Belinay Yıldız neredesin ya? Seni bekliyoruz. Neyse Belinay e, belki kayıt, kayıt alıyordur diye ben söyleyeyim şimdi. Tamam kayıtta mı? Galatasaray hazır mısın Belinay Yıldız? Belinay Yıldız'a ve herkese selamlar. Galatasaray bu sezon şampiyon olursa adımı değiştireceğim. Adımı değiştireceğim. Bak, bu kadar da büyük konuşuyorum. Bu kadar da büyük konuşuyorum. Galatasaray bence şampiyon olamayacak bu sezon. Bak bunu e, yayınlayabilirsiniz. Problem değil. Tamam yayını kapatalım. <laughs> Ekran kaydını kapatalım. Yeterli herhalde. Adım normalde İsmail biliyorsunuz. Adım İsmail. Gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş. Abi iyi akşamlar bay bay demiş, bay bay. He güzel vallahi güzel yeter yazma demiş.
Hmm, Kosova'da seviyorum anlamına geliyor. Eyvallah. Abi YouTube'daki Arda'ya ne oldu? Gelir birazdan ya Arda. Arda bugün yayındaydı. Ee, az önceki e, yayında vardı Arda. Zaten Arda birazdan geldiği zaman hepinizi hepinizi temizler. Çoğunuzu engeller, ben size söyleyeyim. Arda birazdan gelirse çoğunuzu engeller, söyleyeyim. Gelir zaten, beş dakika içinde falan gelir bence. Arda'yı soruyordunuz ya. Arda bence beş dakika içinde gelir. Betül Alcı tanıdım. Az önceki yayında vardın. Aleykümselam. Bu sene şampiyon görelim sizi. Ölmeden mezara koymayın bizi. Korkutmaz bizleri musalla taşı. Ölümüne seviyoruz biz Beşiktaş'ı. Ha, sizin dil başka mı? Abi beni tanıdın mı? Aylin Edis. Daha önce görmüştüm. Nil, Nilbek kendine iyi bak. Aynen Ahmet Fenerbahçe aynen. Bu sene şampiyon görelim sizi. Arda Güler mi? Quaresma mı? Quaresma şu an futbol oynamıyor. O yüzden Arda Güler. Yani Quaresma gençliğindeki gibi futbol futbol oynasaydı tabii ki Quaresma ama futbol oynamıyor şu anda. Bıraktı. Arda oynuyor. Yabancı kime ne? Aa bak konudan konudan bağımsız bir şey sormak istiyorum. Ee, konudan bağımsız. Chat'tekilere bir soru daha sormak istiyorum. Bayağıdır soru sormuyorum. Eşref Rüya dizisini izleyenler var mı? Sevenler var mı? Eşref Rüya diye bir dizi çıktı. Sevenler var mı? Ben çok sevdim ya Eşref Rüya'yı. Hayır izlemiyorum demiş. Nashoti. Allah Allah. Biz maç izleriz başkanım demiş.